Çok sıcak hava. İlk kalorifer var. Of, karnım çok ağrıyor. Anne. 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 Anne, yataktan aşağı düşmüşsün. Anne.
Ne oldu kızım?
Ne?
Ne oldu kızım?
Karnım çok ağrıyor.
Gel bakalım.
Yemek yemeyecek miyiz? Ben açım. Hadi ben televizyon izleyeceğim, televizyon izleyeceğim, televizyon.
Ama karnının ağrısı daha çok olur.
Televizyon, televizyon. Ben bunu açmayacağım. Bokçuk açacağım. Annemi kışkırtacağım. Anne, sen bana ne izleme diyordun?
O reklam veya o çizgi filmi izleme dedim.
Anne, ne izleyeceğim ben?
Bak, Köpecik Barın'ı izle.
Tamam, la la la. Dur, parti yapacağım annem. Buradan bu şey açacağım ben. Güzel duruyor. Ne yapacağım? Parti parti. La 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 la.
Sabah sabah mısır yer misin sen?
Anne, sabah sabah ne mısır ya, la la la. Bu ne? Bunun içine girersem ne olur?
Sabah sabah hamburger de.
Ha, bir şey olmaz. Ne?
Kızım sen neden onun içine giriyorsun? Çık oradan.
Anne, nefes aldım.
Gel kızım, gel.
Ben televizyon izleyeceğim. Uyuyacağım.
Tamam gel. Yemek hazır kızım.
He. Gel. İyi, pembe
Süt.
Pembe koltuk benim. Pembe koltuk. Bak, rengini değiştirdim anne, boyadım.
Kızım al süt iç.
Ver. Dur. Heh, teşekkürler anne. Bakayım şunu çıkaramıyorum. Aa, ay Allah.
Bir git.
Anne dur bir anne. Ay, ay anne. Dur anne, yanlış girdim. Ay dur bir dakika arkadaşlar.
Tost da yemen lazım kızım. Al tost ye bir de.
Anne dur bir, ben bir yere girdim. Arkadaşlar bir saniye, RP'yi burada kesiyoruz da. Ha, tamam. Nyam nyam nyam. Nyam nyam. Anne, yemek yok mu ya? Bana yemek verin ya.
Tamam
Tamam tamam. Hamburger.
Al tost ye.
Teşekkürler. Bu ne? Aa, bubble tea. Çikolatalı süt. Bu ne? Wow, popcorn. Nom nom nom. Çantamda ne var bakalım? Çantama neler atmışım. Ben Doydum anne.
Tamam gel kızım hadi.
Nereye?
Gel kucağıma.
Niye? Çadırda oynamak istiyorum. Oyuncaklarım nerede?
Bekle tamam kızım sen oyna.
Oyuncağımı ver bana ayıcıkla. Ver anne, yanıma gel. Ah, ah, teşekkürler anne. Hadi oynayalım. La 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 la. <laughs> Çok eğlenceli.
Kızım ben 5 dakikaya geliyorum tamam mı?
Nereye?
Telefona bakmam lazım bir.
Tamam hadi git. Eve gitsem acaba? Evden kaçayım mı?
Hı? Tamam.
Ne yapacağım ben? Şuraya saklan.
Kızım. Gel üstünü değiştirelim. Sonra neredesin?
Buradayım, buradayım.
Hani neredesin? Ha. Kızım üstünü değiştireceğiz.
He. He.
Aa, hazır mısın?
Aa.
Gecelik duruyorsun hala tamam.
Bu gecelik değil ki anne.
Ne bakayım?
Üstümü değiştir. Aynı giyinelim mi?
İyi tamam.
Kıyafet, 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 kıyafet.
Kızım. Fatma.
Aa!
Hera teyzemlere gideceğiz.
Hera teyzemlere mi?
Evet.
Tamam, kuzenin de orada mı?
Evet.
Ay ben neyi giydim ya? Of. <laughs>
Hira ve Lena kuzenin de orada olacakmış. Ona göre.
Aa. Tamam anne.
Ne giyeceksin bakayım?
Senin aynı giydiklerini giyeceğim. Anne nasıl oldum? Bak tıpatıp aynı olduk. Bak.
Ay kuzum. Çok tatlı olmuşsun. Gel.
Hadi gidelim. Anne.
Kızım bekle ben garajdan motoru alayım.
Aha.
Geldim. Gel bakalım. Hadi gel.
Neredesin?
Buradayım. Arkana bak kızım.
Ha.
Ezeceğim bak seni şimdi.
Anne beni kucağa bindim. Oho! Bıcı bıcı yaparım. Dalineymiş gibi kokarım. Motosiklet sürerim. Ben çok hızlıyım. Motosiklet, motosiklet. Masmavi elmaşlı gözlerim.
Evet kızım.
Ha.
Gel kızım. Ve bu arada ben şimdi gitmem lazım.
Ah. Ha. Nereye?
Bankadan para yatıracağım kızım. Onun için gitmem lazım.
Ben kuzenim olmadan yanımam ama.
Kuzenin evde. Hera teyzen de evde tamam mı?
Oha oha. Oha lan. Cidden mi? Ha.
Tamam mı kızım?
Tamam anne. Ben gidiyorum o zaman. Bye. Merhaba teyze. Merhaba. Senin adın ne teyze, unutmuştum ben. Adı ne? Adı ne? Adı
Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk Hera teyze. Hoş geldin Hera teyze. Aa, Lena da burada. Merhaba Lena.
Merhaba.
<laughs> Ne yapacağız? Hadi gel oyun oynayalım.
Bir dakika.
Yatakta zıplamak, yatakta zıplamak oynayalım.
Tamam dur geliyorum.
Eh.
Hadi gel odama gidelim.
Yataklarda zıplayacağım. Yatak, yatak.
Gel odama gidelim.
Tamam. Senin odan bu yaşım. Hadi gel yataklarda zıplayalım. Teyze, Hera teyze bak. Hera teyze.
Aa, büyük kızım da geldi.
<laughs> Kız yatakta zıpladığımız için. <laughs>
Kızım senin okulun yok mu? Hayır, büyük kızı söyle.
Ha.
Berenciğim senin okulun yok mu?
Yok ya, yok. Bitti benim okulum. Daha yeni bitirdim. Ay bu kız kim? Ben merhaba Sofya teyzem bu benim. Ben de
Ben...
gitmek ister misin? Ne? Beni evden kovamaz bu. Bu kim oluyor ya?
Hoşça kal. Hoşça kal kızım.
<laughs>
Sonra görüşürüz.
Aa, yatağın arkasına düştüm. Sıkıştım. <laughs> Teyze, Hera teyze. Teyze yardım et. Teyze kafam sıkıştı. Teyze, teyze yardım et. Anne.
Neredesin?
Yatağın arkasındayım. Aa.
Oraya nasıl girmeyi becerdin?
Zıpladım yatakta. <laughs> Ya ne kadar ya, ben annemi istiyorum. Annemi ara. <laughs> Annemi ara, annemi ara. Beni annemi ara, annemi ara. Annemi ara, annemi ara. Annemi ara. Hera, annemi ara. Hera teyze. Hera teyze.
Ama şu an annem müsait değil.
<laughs> Ben evden kaçarım o zaman. Araya da evden kaçarım.
Hayır, kilitliyorum burayı.
<laughs> Annemi ara. Aa, benim akıllı saatim vardı. Oradan arayacağım. Alo anne.
Efendim kızım.
Anne çabuk gel. Ben yatağın altına beni sıkıştırdılar. Beni hep dövüyorlar. Bana vuruyorlar. Lütfen yardım et. Beni kurtar buradan. Hera beni saçımı çekti. Çok kötü kanıyor elim.
Ne? Hemen geliyorum.
<laughs> Sen görürsün Hera teyze. Gitmek için anneme yalan söyledim.
Sen ne?
Şimdi cücesin be.
Sen benim annemi aramazsan böyle olur işte. Anne saçlarımı yıprattılar. Kestiler. Kıpkırmızı oldum. Nefes alamıyorum anne. Bayılacağım galiba.
Gel kızım gel.
Hera teyzeme gönderme bir daha beni.
Gel kızım.
Anne eve gidelim, getir beni.
Kızım gel kızım gel.
Eve gidelim bizim eve. Anne eve gidelim. Anne dur. Anne dur. Anne.
Gel kızım.
Bir dakika.
Hayır kızım gelmiyor musun? Kıpkırmızı olmuşsun.
Getir, kabul et. Anne kabul et. Bekle. Anne <laughs> getir. Anne eve getir. Eve geldik.
Hayır kızım gel buraya.
Hayır. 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 Anne. Anne ışınlan.
Hayır gel.
Anne neredesin? Anne neredesin?
Hayır gel.
Anne neredesin?
Ya gel buraya.
Tamam. Nereye gideceğiz?
Seni sağlıklı olacak.
Nereye götüreceksin beni?
Görmüyor musun bizim kızım?
Hastaneye mi?
Hayır. Yani evet.
<laughs> Bırak.
Ama yanlış yer. Hayır kızım gel buraya.
Hayır. Hayır.
Seni reddederim.
Tamam. Öp. <laughs>
Hadi kızım gel.
Anne bekleyelim randevumuzu.
Tamam. Bak birazdan doktor amca gelir. Sen de şey yap tamam mı?
Hı?
Söyle.
Tamam.
Ben bir tuvalete kadar gidiyorum.
Tamam hadi git. Hayır ben gidemem. Kaç kaç kaç. Kaçmam lazım. Nereye saklansam acaba? Şurada bir oda var. Kapıyı kapatayım. Tuvalete saklanacağım. Annem lavabodaydı. Anne unuttum ya. Üst kata. Şu odaya gideceğim. Odası neresi? Evet burası benim için çok uygun. Kapıyı kapat. Kapıyı da kapat. Nereye saklansam? Nereye saklansam? Şuraya saklanayım dolaba. Hasta taklidi yapacağım. Ay beni burada görür annem. Şöyle koltuğun arkasına saklanayım. <laughs> Doktor geldi. Nereye saklanacağım ben? Bismillahirrahmanirrahim. Diğer yere gideyim. Aa, doktor, doktor. Olamaz. Aa, aa, bırak beni.
Seni buraya kim getirdi?
Annem tuvalete gitti. Annemsiz gidemem. Annem nerede? Annem.
Sarı saçlı bir hanım mı?
Evet.
Evet, o sanırım kızısı. Sofia değil mi ismi?
Evet. Annem mi?
Gel buraya. Kaç kaç. Annen söyledi bana.
Ha.
Bırak beni kucağına. Annem yabancı kişilere kucağına almasın dedi. Burası neresi? Aa, oyun, oyuncak. Aa, aa.
Hayır.
Beşik nerede yatacağım ben? Sen yap beni, sen yap. Annem sana söyledi. Şimdi. Ne oldu?
Yüz boyası.
Ne? Hayır. Öyle bir şey yok. Şimdi yüzümü sileceksin. Belli oldu. Saçlarımı düzelteyim ya. Peruk takmıştım. Hemen görmeden düzelteyim.
Böyle anladın mı?
Evet. Annemi istiyorum. Yeter tamam ya yeter. Yeter.
Annene götüreceğim seni.
Hayır ya ben giderim tek başıma. Sen git hadi. Ben de aşağıda annemi bekleyeceğim. Aşağıda. Gıcık. Ay burada da doktor varmış. Ameliyat alanına gireyim. Ay.
Kızım.
Ah.
Sen doktor bey söyledi.
Ha.
Sen yalan mı söylüyorsun?
Ne, anne yalan söylemedim. Doktor bey beni tehdit etti. Dedi ki eğer bir daha yalan söylersen boyamış gibi yapacaksın. Yoksa senin çok fena iğne vururum dedi. Benim gözümü korkuttu. Doktor bey beni tehdit etti.
Yalan söylüyorsun.
Yalan söylemiyorum yemin ederim.
Kanıtları var.
<laughs> Benim de var. Kameralardan bakalım. Kamera kayıtlarını değiştirmiştim. Gel anne bak kamera kayıtlarına. Çıkırt.
Hayır hayır. Hayır hayır hayır. Oğlum sen daha kaç yaşındasın?
Ama bir şey yapmadım. Hem anne hadi gel eve gidelim artık uykum geldi.
Yok.
Teyzemden özür dilersin artık. Bay bay. Evet arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederiz. Görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın değil mi Miray? Değil mi Miray?